Herkese merhaba arkadaşlar. Metro Market'teyim. Ee, şöyle size mutfak ürünlerini göstereceğim. Bu küçük kavanozlardan başlayalım. İpli, baharat koymak için elli beş lira. Şöyle gösteriyorum hemen. Evet, burada büyükleri var. Yani küçükleri kırk beş liraymış, büyükleri elli beş lira. Çok tatlı şekli. Tombik şekilde. Sonra böyle bakalım. Uzaktan bakalım önce. Bir gözüme güzel kestirdiğim bir şey olursa yakından size fiyatlarını vereceğim. Şu çay altlıklarını çok beğeniyorum ama he, porselen değil. Porselen zannettim. İstiyorum bunlardan ama porselenini sekiz liraymış. Burada porselen olanları var. Aynen, süper. otuz, aynen otuz T L. Sonra bakalım. Cezveler var burada. Aa, filtre kahve demleme demliği. iki yüz beş lira. Bunları beğeniyorum. Başka, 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 başka. Aa, bunlar. Ne deniyordu? Çift çidarlı bardaklar. Aa, çok tatlı. seksen liraymış. Böyle minicik bir Türk kahvesi için, filtre kahve için çay bardağı var. O da seksen lira. Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Böyle bir bardak var. elli lira. Termosmuş bu arada. Bu arada bir termos alacağım. Onu da göstereyim hemen size. Stanley'in ürünleri bayağı uygun Metro Market'te. Ee, bu boyu var. üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş mi? üç yüz elli milimlik. Bu dört yüz seksen lira. dört yüz yetmiş milimliği de beş yüz otuz lira ama o elime böyle bayağı büyük geliyor. Taşıma açısından biraz daha zor olabilir ama bayağı içecek alır. Bu da böyle taşıması falan çok rahat. Ama bir tık küçük. Aslında bir kupa kadar, belki biraz daha fazla yeter diye de düşünüyorum ama bilmiyorum. Sonra şöyle geçelim. Ekmeklikler var. Aa, çok güzel. iki yüz lira ekmeklikler. Böyle bir ekmeklik var. Ahşap iki yüz seksen lira. Burada organizerler var. İşte termos şeyler. Ne deniyor bunlara? Ee, sefer tası deniyor. Aynen. Sonra sonra burada borcamlar. Bunlar pek eğlenceli değil. Şöyle eğlenceli şeylere gidelim. Kaşıklıklar. Beyaz ekmeklik var. Bu da iki yüz lira yine. Hemen böyle geçiyoruz. Bakalım. Burada mutfak araç gereçleri var. Tabaklar nerede? Ben tabak istiyorum. Bakarak geçelim. Çok güzel. Ya bunlar restoranlar için ama böyle evde çok güzel olur. Patates kızartması koymak için falan. seksen liraymış fiyatı. Evet. Kaseler yirmi iki lira.
Siyahlar var. elli lira. Bunlar mı elli lira? Aynen. Kaseler bilmiyorum ne kadar. Yazmıyor. Sonra şöyle ileri doğru gidelim tabaklara. Tabakları çok seviyorum. Dörtlü ee, ne kadar? iki yüz elli. Bunlar da güzel kahve olur yalnız. Buzlu falan soğuk kahve çok güzel olur. Hemen böyle bakalım. Minik sosluklar yirmi lira. İşte yumurtalıklar, sosluklar, fincanlar. Bunlar her zamanki şeyler. Bunları pek göstermeyeyim ama fiyatları e, eski videolarımla karşılaştıracağım. Çok şaşıracağım eminim. Eminim çok uygundur o zaman. Renkli tabaklara geldik. Bunlar çok güzel. seksen beş tanesi. Bunun şekli çok hoşmuş. yirmi yedi doksan dokuz. Seramik bunlar aynen. Kare-, keramika. Söyleyemedim bile. otuz lira bu. Bu da hoş. Bu rengi de güzel. Aynen şöyle ışıkta güzel gözüküyor. Anlaşılır şekilde. Bu renklerle böyle kombinasyon yapılabilir. Çok hoş. Böyle setler var. Onları yavaş yavaş göstereyim. Aynen böyle Mustafa Kemal Atatürk var, şey tabağı var. kırk lira. Ha, bunlar da güzel. yirmi iki. Zaten gösteriyorum. Bir yandan da söylüyorum ama göstermeye çalışıyorum. Yine böyle salata tabakları, kayık tabaklar yani kırk dokuz. Sonra ay bunları çok beğeniyorum. Makarna koymak için vesaire ama çok büyük oluyor ya. Evde yer yok bunları koymaya. Krem rengi çok hoşmuş. Buraya bakalım. Renkli kaseler elli dokuz lira. Çok güzel. Yok, uzaktan desen zannettim ama değilmiş. Sonra sufle kapları var. Ay turuncusu çok güzel. Böyle ikili ne kadar hoş. kırk beş lira. Başka başka. Bunlar da yirmi lira. Onlar da güzel. Böyle yuvarlak çerezlikler var. Ama bunda bence kahvaltıda olur. Neden olmasın? yüz on lira.
Toprak kaplar. Fırın kapları sanıyorum. Almayayım şimdi, elime düşürürüm <laughs> falan diye çok korkuyorum. kırk beş lira. Renkleri çok güzel bu arada hepsinin. Sonra böyle dönelim. Bakalım neler var burada. Bakalım. Aa, bundan çok istiyorum ya. Bu kış özellikle. Eşim çünkü sıkıyor ve buzlukta saklıyoruz. Yazın çok iyi oldu, çıkarıp içtik. beş yüz yirmi dokuz liraymış ama sanki A yüz bire gelecekti uygun fiyata diye hatırlıyorum. Sonra belki kalite farkı vardır. Pas-, Pandispanya kalıpları, kek kalıpları. Bunlar kafe malzemeleri. Üçlü kelepçeli kalıp. Aslında bundan bana lazım. iki yüz yirmi dokuz liraymış üçlü şekilde. Muffin kalıpları var. Böyle. Bundan var bende ama buna ihtiyacım yok. Tavalar var. yüz yirmi dokuz lira. Acaba güzel mi? Teflon. Sonra başka. Döküm tencere var. beş yüz kırk liraymış bu da. Aa, bu çok güzel değil mi? Çok güzel. Döküm. Döküm sahan iki yüz elli. Balık tavası üç yüz. O güzelmiş böyle. Çevirmek rahat olur. Yağları dökülmez hiçbir yere. O bunlar da döküm. iki bin lira. Şöyle göstereyim. Kaldıramadım. O zaman anladım döküm olduğunu. Gördüğüm zaman böyle şey zannettim ama. Tefal'in bu, e, kulpları çıkan, sapları çıkan tencere seti var. iki bin lira. İşte diğer yerlerle, e, fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Hiç haberim yok benim. Şöyle yavaş yavaş şunu merak ediyorum. İstediğim bir şey çünkü. iki yüz kırk lira aslında. Bu uygun geldi nedense. Çarşıda da sormuştum çünkü. Böyle minik sahanlar var. Bunlar da yetmiş lira. Papilla'nın ürünleri var. yüz yirmi dokuz lira. İkili bu. Bir sosluk, bir de normal şey, tava. Tefal'in tavaları. Evet, böyle. Yavaş yavaş diğer yerlere de gidelim. Bu set böyle sekiz yüz lira. Kaç parça? Yazmıyor galiba. Ama altı kişiliktir muhtemelen. Şöyle fincanları da göstereyim ve gösterecek başka bir şey yok sanırım. Gidip termosları incelemek istiyorum. Böyle ikili fincan seti var. elli lira. iki yüz altmış. Güzel fincanlar yok. Yani bana göre. Evet, böyle arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.